Elime göstermiş olduğum yer şarampolde aracın ön tarafı. Diğer bölüm ise aracın arka tarafıdır.
Rıdvan abi.
Müdahale devam etmektedir.
Sayı uymadı. Kaç oldu? kırk dört nasıl oldu?
Yedek şoför şu an burada kontrol.
Yedek şoför.
Evet. Ayakta kontrol. Ancak yattığı için yolcu sayısını bilemiyorum.
Bilebilir misiniz acaba?
Evet, e, iyi akşamlar arkadaşlar. E, bugün e, Bingöl sınırları içerisinde e, kötü bir trafik kazasına şahit olduk. E, Şırnak merkezli Erzurum'a giden bir seyahat firmamıza ait otobüs saat sekiz sularında e, Genç istikametine sekiz kilometre kala e, Servi kavşağını geçtikten sonra aşırı buzlanma ve keskin virajda e, yol hakimiyeti, direksiyon hakimiyeti kaybederek kayma neticesinde şarampole yuvarlandı. İlk belirlemelere göre otobüsümüzde kırk dört tane yolcu olduğunu değerlendiriyoruz. kırk bir yolcu, iki şoför ve muavin, bir tane de yardımcı şoför olmak üzere kırk dört yolcu var. İlk belirlemelere göre yaralılar hemen müdahale edildi. AFAD ekiplerimiz, jandarmamız, U M K ekiplerimiz, yüz on iki ekiplerimiz olay yerine geldiler. Yaralılarımızı e, Genç ve Bingöl Devlet Hastanelerine e, intikal ettirdik. Şu anda tedavileri oralarda devam ediyor. Yine ilk belirlemelere göre şu anda dört tane maalesef eksimiz var. Onlardan üç tanesi şu anda otobüsün altında, bir tanesi Genç Devlet Hastanesi'nde vefat etti. Toplam şu ana kadar intikal eden hastanelerimiz yaralı olarak yirmi dört tane Genç Devlet Hastanemizde, sekiz tane e, Bingöl Devlet Hastanemizde e, tedavi altına almış durumdalar. Dolayısıyla çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda ekiplerimiz enkazı kaldırmaya, otobüsü e, şarampolden çekmeye ve altındaki kalan varsa yaralılarımız ve vefat eden vatandaşlarımızı e, çıkarma gayreti içerisindeler. Ben e, bu elim kazadan dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Yine yakınlarına, akrabalarına da sabır ve başsağlığı diliyorum. Ayrıca böyle bir Berat Kandilimizde böyle bir kazanın olması çok çok üzücü. Bu vesileyle vatandaşlarımızı Berat Kandili'nde tebrik ediyorum. Bu kurtarma çalışmalarına katılan ekiplerimize, jandarmamıza, emniyetimize, U M K ekiplerimize, AFAD ekiplerimize ben huzurlarına teşekkür ediyorum. Çalışmalar devam edecek. Ben sayılar netleştikçe gene sizleri bilgilendireceğim. Bunlar tabii ki bir ön bilgidir basına ve kamuoyuna bilgilendirmek açısından. Olay netleştikçe daha da ayrıntılı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ederim sizlere de ilginize dolayı.